Nerelisin abi?
Ben Kayserili.
Kayserilisin. Eyvallah. Kayseri'ye de gittim.
Bak.
Hatta Erciyes'te çadır attım Tekir Yaylası'nda. Bir
Av şeyin orada. Ne havuzu ya?
gölet.
He. Dere var biliyor musun? Ben balığı severim.
He, balık tutar mısın abi?
He, hani o maksatla giderim.
Vay.
Hem oraya gezmiş olurum hem de denerim yani. Şansımı denerim.
Bir de bir mangal atarsın, balık yaparsın.
Ya o tutabilirsek nasip. Yazın bek tutamıyor da kışın iyi balık tutuyor.
Valla
Aksaray'ın galiba girişinde indirmiştim.
hangi nerelilerde turistler abi?
Vallahi unuttum o nereli olduğunu. O zaman hani pat çat şey yapıyorduk da.
Böyle evet, evet,
Hani uyruğunu sorabiliyorsun mesela. English diyor.
evet.
Alman mısın diyor. O zaman dedi de unuttum ben.
Allah abi. Ben turist değilim ya, ben gezginim.
Ya
Turistle aramızdaki fark onun parası çok, benim param yok.
olsun o da işte. Yola çıktık, yolda iki tane Afgan vardı.
Hı hı.
Afgan olduğunu bilmem de şu işte taksi kadardı. Ben selektör yaptım, durdular zaten. Gidiyor salayım diye. Nereye gidiyorsunuz dedim, o zaman anladım Afgan olduklarını. Nevşehir'e götürün abi, araba boş.
He.
Gelin dedim. Ha buraya geldik, çevirmeye yakalandık burada. Çevirme var. Neyse Afganların da kimliği yokmuş. Ben ne bileyim Afgan'ın kimliğinin olduğunu sormadım etmedim. Aklına mı gelir? Burada Afganları indirdiler, bana da bir şey demedi. Sonra 2 ay sonra benim arkama ceza geldi. 3850 lira mı ne o zaman ceza geldi.
Abi
2850 lira mı ne yatırdım.
insan kaçakçısı falan zannetmişlerdir.
Ha insan kaçakçılığına geçiyormuş. Neyse ben tabii mahkemeye burada gittim, itiraz ettim. İtirazım red geldi. Virüs mahkeme Kırşehir miymiş neymiş, oraya da itiraz ettim, oradan da red geldi. Ben insan kaçakçısı değilim, ben Allah rızası aldım dedim. Ben para almadım, bir şey almadım.
Evet. Ya Zekeriya abi işte kimlikleri.
Buradaki polisin de hatası.
Hı.
Beni ikaz etsene arkadaş.
Evet evet.
Bunları alma bir daha.
Aynen.
Ya bunlar insan kaçakçılığına giriyor, başın belaya girer. Halen şeydeki adliyedeki buradaki Nevşehir'deki dedi ki o yazıcı olan.
Evet.
Sen dua et ki dedi, kamu adına dava açılmıyor sırtına dedi. Açılsın, bana ne yapacak ki kamu dedim. Açsın. Canımı mı alacak dedim. Allah rızası için dedim, birini yoldan almışsın dedim.
Evet.
Hadi kış günü dedim yolda kaldı, ben almadım, o almadı, bu almadı. O adam öldü orada. Onun vebalini kim verecek dedim.
Ya işte Zekeriya abi kimlikleri yokmuş ya. Ondan dolayı polis şey yapmış.
Ya işte o da sıkıntı.
A- Ama ya sen şimdi tabii iyi niyetli düşünmüşsün. Onların hadi kimliği olmayınca polis öyle işkillenmiş demek ki ya.
Ha bir defa işte bizim orada memlekette balık tutmadan geliyordum. Gene yolda bir denk geldi. Kimliğin var mı dedim, yok dedi. <laughs> Almadım. Hafif hava soğuktu, kış günüydü.
He.
Sonra geldikten sonra da biraz çok pişman oldum. Ne olur dedim. Soğukta çocuk bekliyor, yazık günah değil mi dedim. Sonra da kendi kendime kızdım. Yalana gerek yok.
Hı hı.
Almadığıma yani.